Abi.
Görev süreniz boyunca en büyük pişmanlığınız, ne, piş, pişmanlığınız neydi?
Lisanslar çıkmadığında geri dönmek.
Orada dönmüş olmasaydı.
Evet, dönmemem lazımdı. Ba- bana yakışmadı. O yüzden de e, ne abi? Elvan Yılmaz abim ya yeter çocuk oyuncağı yaptın git gel diye yazı yazdı. Keşke dönmeseydim.
Geliyorsun suç, gidiyorsun <laughs> suç.
He?
En sonki açıklamadan sonra da aynı şey.
Yok zaten ben bir kere istifa ettim de o beni sürekli gidiyor geliyor zannediyor. O karıştırdı. Yani sürekli gidiyorsun geliyorsun artık yeter gelme yazmış. Vallahi gelmeyeceğim Elvan abi. Elvan abi de bu arada severim yani, yazsın hiç önemli değil.
Başkanım kısa bir soru da benim olacak ama eğer bu
Buyur Ali'm. Öyle Ali, soruyu sormadan önce Çorum Time'a senin nezdinde tüm Çorum Time ekibine takımımızı bu sene gurbette, şehir içinde ve şehir dışında yaşayan hemşerilerimize, Çorum F K taraftarlarına izlettiğiniz için bütün ekibinize ayrı ayrı teşekkür ederim kardeşim. Pandemideydi, hastaydı.
Evet.
Gerçekten ilk haftalar birlikte acemiliklerimiz olsa da sonra bize tabii ki P T T ayarında, Lig T V ayarında maçlar izlettiğiniz için teşekkür ediyorum kardeşim.
Evet.
Başkanım
Yayın hayatınızda da başarılar diliyorum. İnşallah bundan sonra izlemeye devam ederiz yine.
İnşallah başkanım.
Evet, ikinci yarı biz izlemeye devam ederiz inşallah.
Öyle öyle.
Başkanım benim sorum şu olacak.
Taraftar olarak.
Ee, eğer herhangi bir oluşum, herhangi bir talipli çıkmaması halinde e, süre, evet süreç de dar ama e, daha önce geçmiş yılların tecrübesi de bu yönde oldu.
Çıkar çıkar. Çıkar çıkar.
E, yeniden Çorum Belediyesi, Belediye Başkanı e, bu işin siyasi ayağı devreye girerse e, Çorum Belediyesi talip olması durumunda kulübü yeniden e, belediyeye devretme durumunuz olabilir.
Tabii harcadığım para hesaplanır, bana ödenir, devrederim.
Onca emek de boşa gidecek.
Ya çok önemli değil. Bak harcadığım para isterse beş yılda öderler. Çünkü ben Mustafa abinin parası adına konuşamam. Çünkü elin Antalyalısı niye parasını bağışlasın? Hadi biz bağışladık. Bağışlar mısın abi? E abi elin Antalyalısın. Öyle kolay değil ya, bu oyunları kurgulayacaksın.
Doğru. Elin Antalya'sı.
Sonra götür oraya bırak. Yok arkadaşlar. Biz harcadığımızı kuruşuna kadar almadan kimseye devretmeyiz.